Yemeği servis edin. Sana bir kez daha soracağım. Farya nerede?
Bakın, size söyledim. Yalan söylemiyorum efendim. Ben başka bir odadaydım. Fariye Hanım başka bir odada hazırlanıyordu. Bir süre sonra onun odasına gittim ama o ne yazık ki orada yoktu. Ve salondaki görevliler bana onun başka biriyle gittiğini söyledi.
Bu ne saçmalık? Ama ne fayda. Keşke seninle birlikte göndermeseydim. Kızımla ilgilenmek bu kadar zor muydu ha? Çabuk söyle, Farya nasıl gitti?
Lütfen beni affedin.
Neyini affedeyim? Hiçbiriniz işe yaramıyorsunuz. Kim bilir kızım şu an nerede?
Hey! Dil Awaiz yavrum, sen neden hala hazır değilsin?
Şimdi hazırlanırım teyze. Daha çok vaktimiz var.
Akkabi, Nawab Bey Dil Avaiz'i çağırıyor.
Nasıl yani? Babam beni mi çağırıyormuş?
Sen ne söylediğinin farkında mısın?
Ailemin itibarını korumak için bundan başka seçeneğim yok.
Hayır hayır, böyle bir şey mümkün değil. Bunu asla yapamazsın.
Sana tercihini sormuyorum.
Hayır.
Ben kararımı söyledim ve bunu asla değiştirmeyeceğim.
Hayır, şimdi beni çok iyi dinle.
Beni mi çağırdınız?
Hemen git buradan Dil Awaiz.
Hayır, sen buradan git. Evet, sen gideceksin. Çünkü onunla yalnız konuşmak istiyorum. Git dedim.
Artık her şey bitti. Her şey. Farya'nın yaptığı şeye bak.
Zavallı Şahabuttin. Bu yüzden ölebilir. Bundan haberi var mı? En iyisi gidip ona ben söyleyeyim.
Şu anda Dil Awaiz'le konuşuyor.
Dil Awaiz mi?
Bulabildiği tek yol buydu.
Bana güveniyor musun? Söyler misin?
Kendimden daha çok.
Neden?
Çünkü senin varlığının bir parçasıyım.
Bu konak seni hala böyle kabul ediyor mu? Yaşadıklarını biliyorsun.
Sen reddetsen de kimse bu gerçeği değiştiremez. Nawab efendim. Asıl gerçek şu ki ben Nawab Şahabuddin'in kızı Dil Awaiz Şahabuddin'im, hepsi bu.
Tamam. Hayatımın en berbat günü. Sana doğruyu söyleyeceğim. Dil Awaiz, sen doğduğun zaman bu dünyadaki en şanslı insanın ben olduğunu düşünmüştüm. Yüce Allah'ın bana layık olmadığım bir servet verdiğini düşünmüştüm. Sen dünyadan çekip kurtarmaya çalıştığım sevginin bir hediyesiydin. Seni asla o dünyanın içinde bırakmak istemiyordum ama annen Ona olan sevgime ihanet edip onu kötüye kullanmaktan çekinmedi. Dil Awaiz, kızım, bu konak sana hiçbir zaman hak ettiğin sevgiyi vermedi. Evet, bu doğru. En başında da bunu ben yaptım. Ama kızım, şu da bir gerçek ki, bugün bu konağın prestiji ve bu ailenin itibarı tamamen senin elinde. Çünkü Nawab Şahabüddin'in terbiyesi hiçe sayıldı. Yok oldu. Damadımın bütün ailesi oturmuş benim kızımı bekliyor.
Faria.
Faria bizim itibarımızı yerle bir etti. Bugün benim itibarım artık senin elinde. Nawab Şahabüddin'in itibarının sana ihtiyacı var. Dil Awaiz Şahabuddin.
मैं फिरूं दर बदर या रहूं बेनिशा, बेचारा ये दिल ले जाऊं कहाँ, मेरी बेबसी को संवार दे।
Lütfen. Bu talihsiz babanın itibarını ona geri ver. Onunla Faria değil, Sen evleneceksin kızım. Evet sen.
Dag bevafai vale dilon nahi lende ne. Khed muqaddara di luk luk ronde ne.
मैं फिरूं दर बदर या रहूं बेनिशां, बेचारा ये दिल ले जाऊं कहाँ, मेरी बेबसी को संवार दे।
Kimse senin bu evin kızı olduğun gerçeğini görmezden gelemez.
Kimsenin istemediği kız. Bu neden benim başıma geldi teyze? Neden benim payıma onların nefreti düştü? Neden onların sevgisinde biraz olsun hakkım yok? Ben ne suç işledim de başıma bu geldi? Gerçekten anlamıyorum teyze.
Nawab Şahabüddin'in bu dünyada tek bir kızı var. Sadece onu seviyor ve o kızın ismi Fariya. Gözyaşlarının ve çektiğin acıların benim nazarımda asla bir önemi olmayacak. O yüzden git buradan ve bir daha da geri gelme.
Dile tüşnagi teri ye bebasi, लाई किस मोड़ पर मुझको ये दिल लगी।
Hiç kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı. En iyisi sen gidip herkese benim iyi olmadığımı söyle. Şu anda kimsenin yüzüne bakamam. Git hadi. Lütfen gider misin? Biraz yalnız kalmak istiyorum.
İnsanlar bana Fariya'nın nerede olduğunu sorarsa onlara ne cevap vereceğim?
Şahabuddin'in bir gün hatasını anlayacağını biliyordum. O gün bugünmüş.
Bugün babam ilk defa çok büyük bir şefkatle elini başımın üstüne koydu. O an bunu yaptığına inanamadım. Bunu yapınca bir an öleceğimi hissettim.
Zaman asla aynı kalmaz. İnsanlar da aynı kalmaz.
Ama onu karşımda bu kadar utanmış ve kırgın görmek istememiştim.
Her şeyi Allah yaptı. O istemeseydi böyle olmazdı.
Ama ben asla böyle olsun istememiştim. Benim çok daha başka hayallerim vardı.
Subhan,
Hey Şahap, her şey yolunda mı? Düğün neden gecikti? Yengen çok merak ediyor. Ne oldu? Ha?
bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. İnan bana büyük bir utanç içindeyim. Yüreğim paramparça oldu.
Ama ne oldu ki? Neden böyle konuşuyorsun dostum? Kızının düğünü babasının gururudur. Yoksa bu söylediğime inanmıyor musun?
Sana her zaman inanıyorum. Dostluğundan hiç şüphem olmadı. Ama ben senin bu güvenine layık olmayı başarabildim mi bilmiyorum.
Seni bu kadar üzen şey nedir söyle. Her aile günü geldiğinde kızını evlendirir. Bunu sen de bilirsin.
Subhan.
Evet. Söylesene, sorun ne?
Subhan.
Hı hı.
Ben çok utanıyorum.
Maalesef Fariya'nın yerine Dil Awaiz evlenecek.
Ne? Ama İskender için evlenme teklifi Farya'ya yapıldı.
Evet, evet doğru. Ancak Faria
Ne? Farya'ya ne oldu peki?
sanırım bu evliliği istemediği için maalesef konağı terk edip gitti.
Gitti mi? Peki nereye?
Keşke nereye gittiğini bilseydim. Subhan, İtibarımı kurtarmama yardım et.
Sakin ol, ne yapıyorsun? Benden ne yapmamı istiyorsun?
Lütfen. Hemen gidip İskender'le konuş. Senin
Hayır.
sözünü dinleyeceğinden eminim. Sen ne dersen yapar, asla sana karşı çıkmaz. Artık itibarım senin ellerinde. Aynı zamanda ailemin itibarı da senin elinde. Yalvarırım gidip İskender'le konuş.
İskender, seninle çok önemli bir konuda konuşmam gerekiyor oğlum.
Ne oluyor baba? Her şey yolunda mı?
Maalesef Farya gitmiş oğlum.
Gitmiş de ne demek söyler misin?
Sanırım seninle evlenmeyi istemiyormuş. Ben de bu yüzden bir karar verdim. Dil Avaiz'le evlenmeni istiyorum.
Dil Awaiz mi? Yani Dil Awaiz hani onların hizmetçisi olan mı?
Sana Dil Avaiz'in hizmetçi olduğunu kim söyledi? Dil Awaiz Şahabüddin'in en büyük kızıdır.
Baba bak, kim olursa olsun hiç önemli değil ama ben o kızla evlenemem.
Farya kaçtı diyorum sana. Neden anlamaya çalışmıyorsun?
Lütfen bana bunu yapma baba. Bu benim düğünüm ve ben buradayım. Bak ben Dilavaiz'le evlenemem. Bunu sen de biliyorsun. Çünkü ben Fariya'yı seviyorum.
Sevgi hiçbir şey değildir oğlum. Çünkü sevgi evlilikten sonra kendiliğinden oluşur. Bak, Farya her ne yaptıysa Şahabüddin ve diğer aile üyelerinin bunda bir suçu yok evlat.
Hayır baba, Fariye böyle bir şey yapamaz.
Aslında Farya yapması gereken şeyi yaptı. Dinle. Lütfen bir an önce Dilavaiz'le evlen.
Hayır. Asla onunla evlenmeyeceğim.
Oğlum, eğer dediğimi yapmaz ve onunla evlenmezsen evinin kapıları sana sonuna kadar kapanır. Sen bizim itibarımızı düşünmüyorsan ben de senin itibarını düşünmem.
Baba, arkadaşının itibarına benden daha çok önem veriyorsun.
Dinle. Asıl mesele arkadaşlık değil, saygınlık. Unutma, insanlar onun için çok şeye katlanır. Ve burada mesele sadece Şahabüddin değil, bizim de saygınlığımız. Herkese ne cevap vereceğim? Onlara buradan elimiz boş mu döndük diyeceğim. Bizi herkese rezil etmek mi istiyorsun? Anlamaya çalış oğlum. Bizi anla.
ਹੰਝੂ ਮੇਰੇ ਯਾਦਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦਰਦ ਵਿਛੋੜੇ ਵਾਲੇ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਦਾਗ ਬੇਵਫਾਈ ਵਾਲੇ ਦਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਖੇਡ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੀ ਏ, ਲੁਕ ਲੁਕ ਰੋਂਦੇ ਨੇ।
Sanırım bu evliliği istemiyordu. O yüzden ben de senin Dil Awaiz'le evlenmene karar verdim. Faria kaçtı oğlum. Neden anlamaya çalışmıyorsun?
Gelin tarafından kim var?
Ben varım, tabii.
Pekala, lütfen geline burayı imzalamasını söyler misin?
Tabii. Nawab Şahabuddin kızı Dil Awaiz Şahabuddin. Seyit Subhan Ali Şah oğlu İskender Subhan Şah'la 5 milyon rupi mehir karşılığında nikah kıymayı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Nawab Şahabuddin kızı Dil Awaiz Şahabuddin. Seyit Subhan Ali Şah oğlu İskender Subhan Şah'la 5 milyon rupi mehir karşılığında nikah kıymayı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Nawab Şahabuddin kızı Dil Awaiz Şahabuddin. Seyit Subhan Ali Şah oğlu İskender Subhan Şah'la 5 milyon rupi mehir karşılığında nikah kıymayı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Mübarek olsun. Lütfen şurayı imzalar mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.